Kurumsal eğitimlerin önemli bir bileşeni, çalışanların sosyal becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmak için tasarlanmış olan sosyal beceri eğitimleridir. Bu eğitimler, iş yerinde ve özel hayatta etkili bir şekilde iletişim kurabilmek, takım çalışması yapabilmek, problem çözme yeteneklerini geliştirebilmek, liderlik becerilerini kazanabilmek ve empati kurabilmek gibi konuları kapsamaktadır. Sosyal beceri eğitimleri, örneklerle ve uygulamalarla desteklenen interaktif bir şekilde gerçekleştirilir. Eğitmenler, bireylerin ihtiyaçlarına ve hedeflerine uygun programlar hazırlamalıdır. Eğitimlerin gerçek hayat senaryolarına dayalı olması, katılımcıların becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Ayrıca, eğitimlerin geri bildirim ve değerlendirme süreçlerinin de önemi büyüktür. Katılımcıların, öğrendikleri becerileri gerçek hayatta kullanmaları teşvik edilerek eğitimlerin etkisi artırılabilir. Sosyal beceri eğitimleri, birçok farklı yöntem ve araçlarla uygulanabilir. Bunlar arasında rol yapma, senaryo çalışmaları, grup tartışmaları, takım oyunları, etkileşimli öğrenim materyalleri ve sanal simülasyonlar gibi araçlar yer alabilir. Sonuç olarak, sosyal beceri eğitimleri kurumların başarısı ve çalışanların kariyerlerinin gelişimi için önemlidir. İyi tasarlanmış ve uygulanmış eğitimler, çalışanların özgüvenlerini artırır ve iş performanslarını geliştirir.